Ee, ama sen oradaydın. Oradan başlayalım dilersen. Neler gördün? İzlenimlerinle başlayalım.
Ya memleketin başı sağ olsun, hepimizin başı sağ olsun diye başlayalım. Hepimize geçmiş olsun. Şimdi şöyle bir tabir kullanacağım. Dediler ki o gün açıklamayı hatırlarsan on il, on üç buçuk milyon insan etkilendi. Evet, aslında direkt doğru bir cevap. Yani doğru bir tanımlama. Ama seksen bir il, seksen beş milyon insan etkilendi. Çünkü herkesin bir tanıdığı var orada.
Evet.
Herkesin bir anısı var, çocuğu var. Birisiyle işte ne diyeyim akrabası var. Şu anda bölgeye bakarken on üç buçuk milyon insan bakmıyor. seksen beş milyon insan bakıyor ve Türkiye durmuş durumda aslında. Yani e, arkadaşlardan bir tanesi çok güzel bir tarif yaptı. Ben doğru inanıyorum. Onlar yemiyor, biz de yemiyoruz. Onlar uyumuyor, biz de uyumuyoruz. Hatta bu canlı yayınlarda dikkat ediyorsan hani bir sessiz ol diye bir şey söylüyor.
Evet.
O kadar ilginç ki dedi. Mesela grup olarak bir şeyi seyrediyoruz, duruyoruz. Biz de susuyoruz dedi. Yani biz de evin içine susup sessiz bir şekilde bekliyoruz. Oradaki yaşam Türkiye'nin tamamını etkiliyor. Ben sana öyle söyleyeyim. O yüzden fiziken doğru ama hepimiz etkilendik.
Kesinlikle.
Hepimizin ruhu çok kırık. Yani ruhu çok kırık. Acıları çok fazlasıyla var. Bir de üstüne üstlük ben gidip görünce onların her biri yani uzaktan e, anlamakta zorlanabiliyorsunuz. Yani siz kameranın size gösterebildiğini kadar görüyorsunuz.
Evet.
Ben sırt çantamı aldım ve gittim. Çünkü biliyordum ki gittiğimde kalacak yer yok. Yiyecek ancak orada ne varsa onu yersin. Ee, onun dışında başka bir şansınız yok. Öyle gittik. Öyle gezdim.
Arabasız bir şekilde gittin.
Arabasız gittim ben. Yani buradan ilk giden gönüllü uçakları kalkıyordu. Gönüllü uçaklarından bir tanesine binip gittim bölgeye. Maraş'tan girip Hatay'a kadar geç, gittim. Aslında bir fay hattının rotasını takip ettim. Şehirleri yürümek, bazen helikopterle yukarıdan görmek, bazen araçla gezmek. Ama en doğrusu, doğru anlatmak mahallenin içinde yürümekle oluyor.
Değil mi?
Başka türlü hiçbir şey anlamıyorsun.
Ya biz televizyonda çok böyle hani evet görüyoruz ama oralarda yürüyünce yıkımın büyüğünü gör, yani daha büyük, tahayyül ettiğimizden çok daha büyük oldu.
Yukarıdan da anlamıyorsun. Yani uydu görüntüsünden de anlamazsın.
Değil mi?
Şeyden de anlamazsın. Bazen uydu görüntüsü veriyorlar ya işte son hali bu hali falan diye.
Evet.
Mesela O örneği ben İslahiye'de gördüm. İslahiye'de helikopterle ve Nurdağ üstten, üstünden geçtim. Yani böyle tam yıkılmışları anlıyorsun. Ama mesela yukarıda bir dam var ve bir binayı görüyorsun. İndim. Mesela aralarından gezerken o yukarıda yıkılmamış olan gözükenlerin hepsinin aslında oturulamayacak halde olduğunu görüyorsun. Evet, yukarıda bir dam var. Ama o evlerde oturulamaz. Yani e, bunu en doğru açıklayan tabir, bazı ilçelerin beşte üçü yeniden kurulacak.
Çok yüksek bir rakam. Yeni baştan başlayacağız.
Beşte üçü falan kurulacak. Yani e, sokakta e, evi sağlam olanlar da eve giremiyorlar. Mesela ben Antep'te gördüm bunu. Antep'te Antep şanslı, il olarak şanslı. Yani merkez olarak şanslı. Ee, öyle
Bu canlı mı arkadaşlar? Çok özür dilerim Mete Yarar.
yine galiba şey kurtarılan.
Canlı orada, evet yani. Peki tamam. Oradan bilgiler geldikçe hemen verelim. Buyur Mete.
Ee, ama şehir duruyor. İnsanlar sağlam evlerine bile gidemiyorlar. Ee, sağlam evlerine giremeyince o milyonluk şehir sokakta. Yine Antep'te elektrik vardı. Su ben gittikten sonra e, verildi. Doğalgaz yoktu. Mesela hiçbir restoran açık değildi. Yani hiç yani taş fırın olmayan e, fırınlarda ekmek yoktu. Yani çünkü doğalgaz olmayınca bir anda duruyorsun, bir anda bitiyor. E, onun dışında paranın para etmediğini ilk defa görmedim ama hani bu kadar kuvvetli hissettim. Para geçmiyor. Çünkü satın alabileceğin bir yer yok.
Bir şey yok.
Yani e, markete girersen alırsın, o da market açıksa. Onun dışında hani ben acıktım şunu yapayım falan deme şansına falan sahip değilsin. Para zaten kredi kartı birçok yerde geçmiyordu. Ee, yani sistem çalışmadığı için. Ama yıkımın olmadığı yerde de paranız da olsa satın alamayacağın, alacağınız hiçbir şey yok. Satın alacağınız hiçbir şey yok. O yüzden o şehirler, milyonluk şehirler üretilecek olan ekmeği, üretilecek olan yemeği, çünkü evine giremiyor, arabada yaşıyorlar ve onu da bekliyorlar. Yani şöyle düşün, olayı şöyle tahayyül etmeyin. Ha, tamam evi sağlam, o zaman hayat devam ediyor. Aa, evi sağlam olmayanlar da, evi sağlam olanlar da ikisi de dışarıda.
Değil mi?
O evlere giremiyorlar. Çünkü iki tane yedi nokta altının, birisi yedi nokta sekiz dediler, sonra yedi nokta yedi falan dediler. Öbürü yedi nokta altı. İki büyük deprem ve iki büyük sarsıntı. Ve çok uzun sürmüş. Ben oradayken de mesela bir yerde oturuyorsun, böyle bir yerde oturuyorsun. Ayaktayken bazen anlamayabiliyorsun ama oturduğunda zemin devamlı şeyde.
Devamlı artçılar.
Altından, altından kayan bir zemin var ama devamlı. Yani, yani böyle iki saatte falan değil ya. Tak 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 vuruyor. Yani böyle birisinin evine girip sağlam bile olsa gireceğini ben açıkçası çok fazlası tahayyül etmiyorum. O yüzden e, yaşamın yaşamın normalleşebilmesi için ilk önce bir devlet de tabii bir mantıkla gidiyor.
Şu fay haritasını versenize.
Önce afetzedeleri şeyden çıkartmaya çalışıyor.
Bölgede.
Yani enkazın alttan çıkartmaya çalışıyor.
Ha, enkazda.
İlk yaptığı, şu anda kuvvetle yaptığı enkazdan çıkartmak. Ama size şunu söyleyeyim. Enkazdan kurtarma çalışması yaparken o dışarıda yaşayan insanları da hayatta tutmaya çalışıyor. Normal hayatınızda çok normal olan, sizin için hayatta çok normal olan, şehirlerin akışında çok da hissetmediğiniz her şey aslında bir sorun haline geliyor. Her şey ama. Mesela güvenlik sorun mudur? Mesela güvenlik sorun mudur? Normal hayatta değildir.
Birazdan hepsini soracağım. Evet, güvenliği soracağım. Nerede yanlış yaptık? Hepsini soracağım.
Hayır, hayır, yanlıştan bahsetmiyorum. Yani yanlıştan bahsetmiyorum. Her şey zorlaşıyor. Ee, bir atom bombasının atıldıktan sonraki ne gelirse bir şehrin başına açıkçası aynısını aynısını tahayyül edin diye söylüyorum.
Değil mi? Yani savaştaymışız gibi.
Yani, yani
Bu arada yüz altmış ikinci saatte bir mucize yaşandı. Maraş'ta beş kişinin olduğu enkazdan bir kişi sağ çıkarıldı. İnşallah yeni mucizeler gelmeye devam edecek. İnanıyoruz.
ben sonuna kadar gideceğim çünkü hava şartlarının da e, bu şekilde gitmiş olması e, yani yani tabii bunu doktorlar söylüyorlar ya, bu ben bu işin uzmanı değilim ama e, şeyi metabolizmayı yavaşlattığını, e, çok sıcak olmamasını, su kaybını engellediğini, bazı yerlerde o düşüren boşlukların soğuğu koruduğu için çok büyük hipotermiye girmediğini, soğuğa girmediğini falan görüyorlar.
Avantaj aslında değil mi? Terleme yok. Su kaybı yok.
Ya arkadaşlar ben size şöyle söyleyeyim. Etkilenen alanın büyüklüğü, yani çok, yani kalkayım birazdan geleceğim.
İstiyorsan böyle gelebiliriz Mete Yarar.
O tam rotayı size söyleyeyim.
Tamam.
Nereden girdim, nereye çıktığımı söyleyeyim.
Yani evet, o rotayı
Ben aslında Maraş'a indim uçakla. Maraş'tan şu rotayı izledim ben. Şu, şu rotayı izledim.
Antakya'ya doğru.
Yani Maraş'tan başlayan fay hattının şu rotasını izledim. Yani fay hattının üzerinden geçtim. Ve fay hattının üzerindeki e, şeyi takip ettim. Yani ne, yani oralar çünkü çok yıkılmıştı.
Evet, evet.
Onlar nereler? İşte Maraş'ın, Maraş'tan başlarsınız, Pazarcık'tan devam edersiniz. E, Nurdağ, arkasından e, İslahiye, sonra Hassa, Kırıkhan, E, ve işte şey diye devam ediyor. Şöyle devam ediyor.
Antakya'ya doğru iniyor.
E, Antakya'ya, Hatay'a doğru devam ediyor. O rota helikopter de veya karadan da giderken hissediyorsunuz yani bir böyle bir şey kırmış geçmiş. Yani bir şey böyle ezmiş geçmiş. Üzerinden bir şey bırakmışlar sanki. Buradan bir top yuvarlamışlar. Burayı ezerek, binaları ezerek geçmiş, buraya kadar gelmiş. Bunu şeyde görüyorsun. Yani e, o gittiğin yerlerde ya bu, bu nasıl yıkıldı dediğim binalar da gördüm.
Hmm.
Yani bu nasıl yıkılmış olabilir? Yani bunun, yani çünkü çok şey gözüküyor, sağlam gözüküyor.
Ya yepyeni binalar mesela yıkıldı.
Ben bir defa şunu söyleyeyim. Ben kendi tespitim anlamında söyleyeyim. Beş katlı olup da, beş katlı olup da, beş katın üstünde olup da fay hattı üzerinde olan e, oturulabilecek durumda bir ev görmedim.
Hmm.
Fay hattının ta, yani üzerinde olup yıkılmayanlar var. Yani yıkılmamış. Yani oradan herkes sağ çıkmış.
Evet.
Ama e, o evlere bir daha kimse girmez. Onu söyleyeyim. Yani o evlere oturamaz hale gelmiş.
Oturulmaz, oturulamaz hale gelmiş.
Ama insanlar o evden çıkmış. Beş katın üzerinde yeni yapılan evlerden ben çok nadirdir. Yani o fay hattı üzerinde sağlam kalanı görmedim. Tabii bunun tespitini şey yapacaktır.
Tabii.
Adalet e,
En çok hasarı nerede gördün?
yani en çok hasar aslında e, Maraş'ın kendi içinden başlayarak şu fay hattı üzerinde yıkım farklı boyutlarda ve farklı şekilde yapmış. Yani e, tabii Nurdağ e, Antep'teki en büyük e, hasarın olduğu. Mesela çok gözükmüyor, çok konuşulmuyor ama Adıyaman mesela.
Evet.
Adıyaman'da e, çok büyük hasarın olduğu yerlerden bir tanesi.
Çok yıkım var. Elbistan.
Elbistan mesela ilkinden çok ikincisinde büyük bir yıkım yaşıyor. Yani ilkinde beş tane bina yıkılıyor bildiğim kadarıyla, öyle demişlerdi.
Evet.
E, ikincisinde beş yüz tane yıkılıyor bina. Yani yıkılmayanlar ikincisinde yıkılıyor. Bir, mesela bu taraf için gelirsen mesela bu rota böyle gidiyor. Şöyle gidiyor. Elbistan'a doğru giden bir rota var. Bu depremin etkilediği alan, düşünsene Türkiye coğrafyasının yedide biri veya sekizde biri. Sekizde biri, hayır, nüfus olarak demeyeyim yani nüfus da sekizde biri aşağı yukarı.
Nüfusta on üç on dört milyon kişi. Evet.
Yüz ölçümü olarak da sekizde biri, diğeri de sekizde biri. Şimdi burada e, sana şeyi söyleyeceğim. Mesela e, Kırıkhan'da gördüm ben onu. Mesela Kırıkhan bildiğim e, bir yer. Hani e, Hassa'yı çok iyi bilirim, İslahiye'yi bilirim, Nurdağ'ını. Yukarı doğru giden bütün illeri bilirim. Yani çünkü benim ilk görev yaptığım yerler burası.
Bu coğrafyada iki katlı binalar vardır. Eski yerleşim yerlerinin tamamı neredeyse iki katlıdır. Yeni yerleşimden sonra onlar beş kat ve daha üstü, işte üç kat, dört kat, sonra yavaş yavaş beş, altı diye gitti böyle. Yükselerek gitti.
Ya, yani Anadolu gibi coğrafyasında dikine yapılaşmada on beş yirmi katlık bina var Maraş'ta. Çok enteresan yani.
Ya,
Niye yani? Niye?
e, ya bir şey diyemiyorum tabii, bu deprem konusunda ben uzman değilim. Hani o yüzden hiç deprem konusuna girmeyeceğim. Ama gözlemlerimi anlatmak adına şunu söyleyebilirim. Mesela iki katlı binalardan çok azı yıkılmış.
Hmm.
Yani fay hattı üzerinde olsa bile yıkılmamış.
Yine de yıkılmamış.
Yani oturulmayacak durumda olanlar var ama böyle e, çökmemiş. Yani o ve bunlar deprem öncesinde yapılan binalar çoğunluğu.
doksan dokuzdan önce.
doksan dokuzdan önce, yani belki otuz yıldır benim geçmişte de bildiğim evler bunlar.
Evet. Zaten çoğunluğu öyleymiş. doksan dokuzdan önceymiş.
Ama mesela iki katlı olup yıkılan Kırıkhan'da çok ev var. Kırıkhan'ın içerisinde çok ev var. E, iki katlı olup da yıkılan.
Neden acaba?
Ya, bilmiyorum, bu tamamen şeyle ilgili, yapım e, kalitesiyle ilgili, yapma şekliyle ilgili olabilir ama iki katlılardan ben Kırıkhan'ın içerisinde çok gördüm yıkılan. Hatta e, bir kısmını fotoğrafladım. Beş katlı ve daha üstünü Kırıkhan'da çok fazla yapmışlar. Mesela Hassa öyle. Mesela İslahiye'de çok katlı ev çok fazla. Nurdağı'nda çok katlı evler çok fazla. Ve bunlar bayağı böyle şeyin içinden geçiyor. Şehrin içinden geçiyor fay hattı. Bildiğin böyle görüyorsun fay hattını. Yani kırmış çünkü.
TOKİ evleri yıkılmamış ama mesela.
E, ama ya şöyle, TOKİ evlerinin şöyle bir şansı var. TOKİ'ler çoğunlukla, bilmiyorum dikkatinizi çekmiş midir? Böyle biraz daha yukarı doğru yapılmıştır hep.
Ha, doğru. Şehrin böyle daha kuzeyine doğru olur genelde.
Ya ben hep öyle gördüm.
Evet, doğru doğru.
Yani böyle daha dağlık bir alana doğru ben hep gördüm. Yani daha zemin anladığım kadarıyla daha şey, daha kuvvetli bir yere yapmışlar. Bir de yapma sisteminden kaynaklanan, e, ben de hani sordum. yüz otuz bine yakın bu bölgede TOKİ'nin yaptığı ev var.
Hı hı.
Oturulamayacak durumda olan yok. Ya şeyden bahsetmiyorum, yıkılandan bahsetmiyorum. Oturulamayacak durumda olan ev yok. Hepsi yani evine girip oturma e, pozisyondalar.
Allah Allah.
Şimdi böyle bir e, yerden bahsediyorsunuz. E, sana şeyi anlatacağım. Mesela e, bu şeye geldiğimde e, gezerken gördüğüm tabii en büyük manzaralar e, toplumun kendi içerisinde nasıl kaynaştığını ve nasıl birleştiğini görüyorsun. Yani sosyal medya üzerindeki kavganın aslında sahada hiçbir anlam ifade etmediğini çok net olarak görüyorsun.
Yok değil mi? Twitter'a girince insan patlıyor yani. Hani ne oluyoruz diyor.
Ee, ben uçağa ilk, e, ya şimdi bazı şeyleri tabii o şartları anlat, anlatabilmek için onu da anlatmak lazım. Ben uçağa bindim.
O gün hatırlar mısınız bilmiyorum. İstanbul'da çok yoğun bir tipi vardı.
Evet, evet, evet.
Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan normalde Maraş'a bir buçuk saatte gideceğim yolculuk tam on saat sürdü. Uçakla.
Çok erteleme oldu herhalde.
Kalkamadı uçak. Uçak kalkamadı. Hatırlar, hatırlarsınız karayolundan gelenler de e, bütün arkadaşlar bilirler. Pozantı yolundan işte otoban üzerinden gelmek isterken yukarıdaki kar fırtınaları ve diğerleri. Müthiş bir e, hava hava da e, yani müsaade etmedi.
Evet. Pazartesi salı çok kötüydü hava.
Korkunç bir tipiyle kalkamadık biz. on buçuk saatte bir saat on dakika süren Maraş yolculuğu ben tam on saat boyunca sür- gittim. Hatta biz inemedik şeye. Buraya inemedik. Bizi aldı uçak şeye götürdü.
Nereye?
Ee, Elazığ'a götürdü. Yani tam şeye götürdü. Şunun üstüne götürdü.
Evet.
Ee, Maraş'ta, e, Maraş'ın üstüne yaklaşık kırk beş dakika dolandık.
İnemedi.
İnemedi. Ee, bir sıkıntı var. Çünkü ya her türlü şey yaşanmış. Maraş'ta bir sürü problem var. Elazığ'a gittik. Elazığ'dan tekrar kalktık. Tekrar Maraş'a geldik. O uçağın içerisinde gördüğüm manzarayı anlatayım sana yani. iki yüz, iki yüz on iki yüz yirmi kişi kadardık galiba. Ve o yerin içerisinde hep Z kuşağına laf söyleyip duruyorlar ya. Hep onu söylüyorum. Ben de hep itiraz ediyorum. yüzde doksanı Z kuşağıydı. Yani yirmi beş yaş ve aşağısı diyebilirim veya o kuşak.
Eyvallah.
Hepsi gönüllü gelmişler. Ya be kardeşim, yurt dışından nasıl gelebildiniz, yetiştiniz? Yurt dışından gelenler vardı.
Allah Allah.
Ve yani direkt yanımda doktorlar, Hindistan'dan gelen doktorlar var, öbür taraftan gelen doktorlar var. Nasıl geldiniz? Ne zaman bindiniz uçağa da? Ne zaman geldiniz? Yani o zaman o gün e, şeyden Sabiha Gökçen Havalimanı'ndan ve e, İstanbul Havalimanı'ndan buraya iki tane koridor oluşturmuştu.
Klimayı kapatın arkadaşlar.
Bir tek Hatay Havalimanı dışındaki bütün havalimanlarına şey geliyordu. Gönüllüler. Yani işte e, arama kurtarma ekipleri, doktorlar dahil olmak üzere bölgeye sevk ediliyordu. Yani gel, gel, geliyorsun, tamam gelmek istiyorsun. Her türlü şey hazırlanmış, uçağa biniyorsun. Ve uçak kalkamıyor.
Kalkamıyor.
Yani bekliyorsun iki yüz tane, bu yaklaşık nereden bakarsan bak on tane tim yapar. Yani on arama kurtarma tim yapar belki. Mesela Maraş'a ineceksin, belki on eve anında dalacaksın. Uçak kalkamıyor. Yani böyle bir yoğunlukta biz Maraş'a indik ve o yoğunlukta ondan sonra Allah'a şükür hava müsaade etti. Yani ondan sonra açtı. Mesela o günden beri bölgede bildiğim kadarıyla yağmurla kar yağmadı.
Yok, evet.
Soğuk bir hava var ama yağmadı. Ben çıktığım gün Maraş'ın Göksun ilçesinden çıktım. Şuradan çıktım. Kaç gösterdi biliyor musun hava sıcaklığı? Eksi yirmi üç.
O kadar.
Göksun'da e, hava sıcaklığı eksi yirmi üçtü.
Allah kolaylık versin.
Eksi yirmi üçü görerek çıktım ben.
Yani böyle bir e, şartta insanlar çalışıyor. E, bu gece içinde geçerli. Yani çoğu yerde eksiye düşüyor akşamleyin çalışmalar. Ve işte senin üzerindeki, benim üzerimdeki kıyafetlerle çalışıyorlar. İnsanlar öyle hani şey değiller. E, yani üzerlerine bir şeyler giyeyim, onu yapayım, bunu yapayım. Yok.
Tabii tabii.
Yani müthiş bir insanüstü bir performansla çalışıyorlar. Ve bunu yaparken de dedim ya hani sosyal medyada konuşulanlarla sahanın gerçekliği hiçbirisi alakası yok.
Bambaşka.
Çok bambaşka bir şey. Yani çok başka bir hikaye var. Çok başka bir mücadele var. Yani bir seferberlik olsa ancak bu kadar olabilir. Yani havada aynı anda kaç tane helikopter görebilirsin? O kadar görebiliyorsun.
Bu kadar çabuk organize olabilmek, özellikle vatandaşın oraya akın edebilmesi. Biz çok güzel bir milletiz hakikaten de. Bunu her seferinde yaşıyoruz. Bazen eleştiriyoruz, kızıyoruz kendimize ama sevmek de lazım herhalde. Hani bazen onu da dile getirmek lazım.